Evet, tekrardan merhabalar. Buraya kadar herkes gelemez. Buraya gelmişsen önce kendine bir aferin ver. Kendine bir çay al, kahve al. Hak ettin. Kendini bir alkışla. Bu konuyu dinlemeye de karar vermişsen de kendini bir alkışla. Bu konunun zor olduğundan değil, adı çıktığından. Konu tabii ki çok geniş. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Bir net getiriyor. Ortalama bir iki soru çıktığı zamanlarda olmuş bazen. Şimdi bir ara ben bir öğrencime dedim ki bak size bir tane bir şey anlatayım. Kamp yapıyorum. Hocam dedi iki soru çıkıyor dedi. Ben dedim ki ya iki soru çok çıkmaz falan filan dedim. Sonra baktık ki birkaç sınavda iki soru çıkmış. Sonra mahcup oldum bak. Hak ediyorum. Yanlış bilgi vermişim orada. Bir buçuk soru diyelim mi biz? Bir buçuk soru bir de çıkıyor, iki de çıkıyor. Bir buçuk soru çıkan bir bölüm. Ee, permütasyon bilmemiz lazım. Kombinasyon bilmemiz lazım. Olasılık bilmemiz lazım. Aslında permütasyon diye bir konu yok. Ee, kombinasyonun alt versiyonu permütasyon. Ee, permütasyonda en çok şu yer değişmeler var. İşte iki kitabın yer değişmesi, iki kişinin, onları bileceğiz. Tekrarlı permütasyon var. Kombinasyonda ve olasılıkta kullanılıyor. Onları bileceğiz. Ama böyle bir çarpma kuralı diye bir şey uydurmuşuz. Bu bence beş on matematikçinin bir araya gelip uydurduğu bir konu. Açık <laughs> açık konuşmam lazım. Bir akşam otururken bir mangaldan sonra ateş başında demişler ki ya biz kombinasyon olasılık biraz şey, bir de bir başına bir kelime koyalım demişler. Permütasyon getirmişler. Biz buna çarpma kuralı diye adlandırıyoruz. Aslında kombinasyonda her şey yapılır da öyle tam anlatamam. Çok zor öyle anlatması. Şimdi mantık şu. İlk başta şuna bakacaksınız. Şimdi olayların çarpma kuralında permütasyon. Permütasyon Türkçe mealini bir anlatarak başlayayım. Permütasyon Türkçe meali sıralamak. Belli bir sıraya göre dizmeye permütasyon diyoruz. Belli bir sayı içerisinden daha az sayıda ürün seçmeye kombinasyon diyoruz. Olasılık da olasılık arkadaşlar. Mesela geçen bir, ben geçmiş yıllarda bir öğrencim, hocam dedi ben dedi bir sorunun olasılık olup olmadığını anlamıyorum dedi. Sorunun sonunda olasılığı kaçtır yazıyor. Nasıl anlamıyorsun? <laughs> İhtimal yok yani. Şunu anlamamış olabilirsiniz. Bir soruda permütasyon mu yapacağız, kombinasyon mu? Doğru. Bu bazen anlaşılmayabiliyor. Ama işin genel hatlarını çizeyim ben sana. Tekrar ediyorum. Permütasyon bir şeyleri sıralamak. Mesela kitapları rafa diziyorsak permütasyon. Kitaplardan kitap seçiyorsak kombinasyon. Kitapları rafa dizdiğimiz zaman matematik kitabının başta olma olasılığı kaçtır diyorsak olasılık. Ama işte olasılığın bazı sorularında hem permütasyon hem de kombinasyon kullanıyoruz. O yüzden bunları bilmeden orayı yapamayız. Ben size temel sorularını vereceğim. Bu aslında permütasyon, kombinasyon çok durmaya gerek yok. Temel özelliğini verip kombine, olasılığa başlamak lazım. Ama mecburuz vereceğiz tabii, her şeyini anlatacağız. Kitaplarda falan çıkıyor. Neymiş permütasyon? Sıralamak. Oo bak Serkan. Sıralama. Belli sayıları belli bir sayıya göre sıraya koymaya biz permütasyon diyoruz. İlk başta mesela çarpma kuralı diye bir kural verirler. Şimdi bağımlı olay var, bağımsız olay var. Permütasyonda olaylar birbirine bağımlıysa bir olayı yapar, yapmak diğer olayı gerektiriyorsa çarparız. Örnek veriyorum. Biri sabah kıyafet giyecek. Dört gömleği var. Tamam mı? Bak dört tane gömleği var. Niye yazamadım? Dört gömlek var. Üç de kravatı var.
Şimdi kravat gömleğe takılan bir şey. Tek başına takılırsa hoş durmaz. Doğru mu? Olmaz yani. O zaman bu dört gömlek üç kravatı bu adam kaç farklı şekilde giyebilir diye soru sorarsa cevabımız dört çarpı üçten on iki olur. Her gömleğe bir kravat, üç kravat, her gömleğe üç kravat. Aslında bu, biz bunu kombinasyonla yapıyoruz bak. Seçerek de yapıyoruz. Bunun özü şu. Bunun mantığı şu yani. dört gömlek dördün birlisi. dört gömlekten bir gömlek seçiyorum. Anlatacağım. Bir genel çerçeve çizmek istiyorum. üç kravattan bir kravat seçiyorum. Normali budur. Bu da dört çarpı dördün birlisi dört. Şunu anlatacağım kombinasyonda. üç on ikidir. Normali budur. Ama olay daha basit olsun diye işte bu bir araya gelen matematikçiler var akşam konuşanlar demişler ki ya dört kere üç yapalım. Hiç şöyle uğraşmayalım diye. Hep birli ya. Hep birli olunca olay permütasyon diye bir bölüm anlatmışlar. Dedim anlarız. Buna dikkat edin. Hocam peki bağımsız olay ne demek? Bir adam var. Tamam mı? Ee, nasıl anlatayım? Atıyorum. dört tane gömlek giyecek ya da üç kazak giyecek. Bak gömlek giymenin koşulu kazak giymek midir? Hayır. Şu şaka yapmayın. Gömleğin üstünde kazak. Öyle de ondan bahsetmiyorum. Yani ya gömlek giyecek o gün ya kazak giyecek. Gömlek giymenin koşulu kazak giymek değildir. O zaman bu adamın dört gömleği, evet üç de kazağı varsa bu adam kaç farklı şekilde giyinir derseniz toplarız, cevap yedi olur. Bunlar çünkü bağımsız. Ya onu ya onu giyecek. Mantık budur. Bir olayı yapmak diğer olayı yapmayı da istiyorsa, yani bağlantılıysa, diğer olayı yapmayı gerektiriyorsa çarparız. Ama gerektirmiyorsa toplarız. Mesela örnek vereyim. Mesela ben bir lokantaya gittim. Dört tane ana yemek var. Tamam mı? Üç tane çorba var. Yanında iki tane salata var. Diyelim. Bu adam kaç farklı şekilde yemek yer derse, şimdi bunlar yan yana gelecek. Ya bu ya bu ya bu değil yani. Ana yemeğin yanında çorba, çorba yanında salatayı. O zaman çarpıyorum. Çarparsam yirmi dört yapar. Normalde dört ana yemekten bir ana yemek seçiyorum bak. Seçim var. Kombinasyon dememin esprisi o. dördün birlisi. üç çorbadan bir çorba seçiyorum. üçün birlisi. iki salatadan bir ikinin birlisi. Bunları çarpınca cevap yirmi dört çıkıyor. Anladık mı demek istediğimi? Bağlantı bağlantısız bu demektir. Şimdi bir de kitapların yer, onu anlatacağım. O yeri gelsin anlatalım. Şimdi bunu konuşmayalım. Şimdi mesela bu mantığı bir oturtalım. Dilerseniz. Buradan bir başlayalım. Oo Serkan. Soru ne diyor? Ağzımıza girecek soru. <laughs> Şöyle yapalım. Heh. Üç farklı uzun kollu, dört farklı kısa kollu gömleği olan bir adam. Bir uzun kollu veya bir kısa kollu gömleği kaç farklı şekilde giyiyor? Arkadaşlar sakın. Bak matematik böyle bir ders değil. Ben şu an yüz birinci videodayım. yüz üçte miyim Serkan? yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi. Evet yüz üçteyim. yüz üçüncü videodayım. Yani şimdi adam ben yüz üçteyim. Gelmişim. Hocam diyor V kelimesi varsa çarpacağız veya varsa cehennemin dibini yapacağız.
Yani ÖSYM sınavlarında böyle soru çözülüyor mu? Ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız eğer. Olayı bu kadar basite indirgeyemeyiz ya. Sen kimsin yani? Soru hikaye bu kadar ve kelime mi arayacağım ben orada? Sakın ha, mantık anlayacaksınız. Olayın mantığını anlamadan bu ezbere sistem yok. Ben ezbere sisteme karşıyım. Hiçbir şey ezberletmemeye çalışıyorum. Kimse kusura bakmasın. Yanlış ya. Ezberleten biri varsa ondan kaçın ya. Şimdi iki gömleği üstte giyemeyecek. Bu o zaman bağımsız olay. Ya üç farklı uzun kollu gömlek giyecek ya da dört farklı kısa kollu gömlek giyecek. O zaman cevabımız üç artı dörtten doğru mu? Kaç olmuş olur? yedi. üç çarpı dört değil. üç artı dört. Bağlantı yok ama gömlek kravat olsa bağlantı var. Mantığı mesela pantolon kemer bağlantı var. Bak pantolon kemer takılıyor. Ama ya mesela bir bayan düşünelim. Ya pantolon ya etek giyecek dedi mesela. O ayrı olur. O bağlantısız oluyor. Mantığı anladınız mı? Bu bağlantı bağlantı olmayan mantığı iyi anlamanız lazım. Mesela orada o. Bir Denizliymiş. Devam. Özgün yedi gömleği, beş pantolonu, iki ayakkabısı var. Şunları biraz daha büyük şey yapsam. Serkan acaba bir tık daha arttırsam kalın olsa olur mu acaba? Niyeti bozdum iyice. Son dersler ya. Şunu da böyle bir tık daha kalınlaştıralım. Tamamdır. yedi gömlek, beş pantolon, iki ayakkabısı varmış. Tamam bakın gömlek, pantolon, ayakkabı bunlar bağlantılı. Doğru mudur? Hepsi birbirine bağlantılı. Yani gömlek giyiyorsan pantolon giyeceksin. Pantolon, ayakkabı giyiyorsun. O zaman kaç değişik giyinebilir derse yedi çarpı biz ona çarpma kuralı diyoruz işte. beş çarpı kaç? iki. Cevap kaç? yetmiş. Ama bir önceki soruda biz bunu yapamayız. Yapamayız yani. Yapmamamız lazım. Bunun aslında özünde kombinasyon yatıyor. Bak, özünde seçim var. Bak özü mantığı şu. yedinin birlisi. Bak konuyu anlamak isteyenler için söylüyorum. Konuyu ezberlemek değil anlamak isteyenler için konuşuyorum. beşin birlisi özü budur konunun. Evet ikinin birlisi. Normalde böyle yapmamız lazım. Ama hep birli olunca demişler ki hiç uğraşmayalım. yedi beş iki yapalım. Direkt çarpalım demişler adamlar. Anladık mı olayı? Hep birli olunca böyle yapmışlar. Üçüncü sorudayız. A kentinden B kentine üç değişik yol. B kentinden C kentine ise dört değişik yol vardır. A'dan C'ye gitmek isteyen biri B'ye de uğramak zorundadır. Buna göre A'dan C'ye gitmek isteyen bir kişi kaç değişik şekilde gidip dönebilir diye soru sormuş sana. Gidecek geri gelecek. Doğru mudur? Bakın burada B bağlantılı bir yol. A'dan C'ye gitmenin koşulu B'ye uğramak. Mesela kemer takmanın koşulu pantolon giymek gibi düşünün. B ortada nasıl uğramadan geleceksin yani? Olmaz. Peki o zaman gidip bak gidecek geri dönecek. Çok uzatmayalım. Bu soruların envai çeşidi var. Ama ÖSYM yakın tarihte sormadığı için biz temellerini veriyoruz. Sonra yorumsal sorulara geçiyoruz. Şimdi A'dan B'ye kaç yol var? üç çarpı. B'den C'ye kaç yol var? dört çarpı. Şimdi A'dan C'ye kaç değişik yolla gidebilir deseydi üç çarpı dört on iki cevap.
Cümlemi tekrar ediyorum. A'dan C'ye kaç değişik yolla gidebilir dese üç kere on iki. Ama gidip dönecek. Gitti C'de şu an. C'deki adam tekrar dönüyor. B'ye gelecek önce. Kaç yol var? dört. B'ye geldi. B'deki adam tekrar dönüyor. A'ya geliyor. Kaç yol var? üç. Çarparsam yüz kırk dört yapar. Cevabımız ne çıktı yani? E şıkkı çıkmış oldu. Üçüncü sorunun cevabı Edirne. Anlaşıldı mı? Kaç değişik yolla gidebilir deseydi on iki idi. Ama gidecek, geri dönecek. Gitti, geri gelene kadar hepsi her sayıyı çarpar. on iki artı on iki yapmayın. Bak bir tarikat var on iki artı on ikiye. Sakın ha. Öyle bir şey yok. Çarpacağız. Adam gidip gelecek, orada bırakırsın. Bak şimdi bu mesela farklı bak şimdi. Şimdi A'dan C'ye git, D'ye gitmenin koşulu mesela B'ye uğramak değil. Yani B'ye uğramadan da C'ye gidilebilir. Hatta C'ye uğramadan da D'ye gidilebilir falan. Burada birkaç yol var arkadaşlar. Şimdi bu adam sana soruda vermiş. A'dan D'ye kaç değişik yol izleyebilir. Bunu harflendirin, kafanız karışmasın. Mesela A'dan D'ye direkt yol. Bak şunu siz mesela şunu hava yolu gibi düşünün mesela. Önce bir A'dan D'ye yol var. A D yolu. Doğru mu? A'dan D'ye gider. Ya da artı B'ye uğrar, C'ye uğramaz mesela. Öyle bir yol da var. Bak A, B, D var. Görüyor musunuz? Ne var? A, B, D bak. Sorunun arkasında kim var? Ben bir şey demek istemiyorum. Yani bu soruların arkasında kim var? Ben bilgiyi veremem şu an bazı bilgiler. Ya da A, B, C, D olur. Yani A, B, C, D yolu diye bir yolumuz da var. Bu yoldan da direkt olarak D'ye varabilir bu adam. Dediğimi anlayabildik mi? Bak direkt A'dan D'ye gidebilir. Bu bir. A'dan B'ye gider. B'den C'ye uğramadan D'ye gidebilir. A, B, D bu iki. Ya da A, B, C, D yapabilir. Şimdi bu adam bunları tek tek bulup top üç farklı ihtimal var çünkü mesela. Sanki bu hava yolu gibi düşünün. Bu demir yolu gibi olsun. Bu hava yolu, demir yolu, bu da karayolu olsun mesela. Karayolu. Böyle düşünün örneğin. Dedim anladınız mı? Mesela bu adam A'dan D'ye şu anda kaç farklı yolla gidebilir? Bak A'dan D'ye gidiyorum. bir, bir, iki yol var. iki. Artı. Bu adam A'dan B'ye, oradan D'ye nasıl gidebilir? A'dan B'ye gidecek üç yol var. Çarpı B'den D'ye gidecek bir, iki yol var. Artı. Bu adam, aynı adam A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye kaç farklı yola gidebilir? A'dan B'ye üç yol var. B'den C'ye üç yol var. C'den D'ye üç yol var. Bence çok güzel çözdüm. Kimse kusura bakmaz Serkan. Çok güzel çözdüm ya. Gayet güzel çözdüm. iki artı altı artı yirmi yedi. Cevap kaç? otuz beş mi? otuz beş gel. Cevabımız nerede var ya? D şıkkında var. Dördüncü soru Denizli'ymiş. Mantık anlaşıldı mı? Mesela normalde bu soru şöyle çözülmesi lazım. İki yoldan bir yol seçiyorum. İkinin birlisi şu. Üçün birlisi, iki, kom, yani kombinasyon dememin esprisini anlıyor musunuz? Konuyu anlamak isteyenler için, ezberlemek istemeyenler için. Seçim var aslında burada bizde. Hep seçim. Biz her soruda seçim yapıyoruz aslında. Yani permütasyon diye bir konu olmasa da soruları çözeriz yani.
Ha, tekrarlı permütasyon falan ufak tefek ayrıntıları var. Ama mesela burada çözeriz. Bunlarda çok bir şey yok yani. Anlaşıldı mı? Öyle bir yorum da yapılabilir. Ama ÖSYM buna benzer soru sormuyor. Sorun için bir yerinde geçiyor bunlar ama çok ÖSYM buna benzer sorular sormamış son yıllarda. O bilgiyi de verelim. Kümesin elemanlarıyla her bir üç basamak kaç farklı sayı yazılabilir demiş mesela. Şimdi üç basamaklı bir sayıda üç tane basamak var. İlk basamağa geldim mesela yüzler basamağı. Ben şu anda yüzler basamağına kaç farklı rakam koyabilirim? beş. Burası beş ihtimal var. Aslında bu beş beş değil. Bu beş beşin birlisi. beş rakamdan bir rakam seçiyorum. Eğer rakamları farklı demiş olsaydı geriye dört rakam kalmış olurdu. Rakamları farklı demediği için o zaman burası da beş. Aynı rakam olabilir. Hatta burası da beş. Cevap da kaç? yüz yirmi beş. Herhangi bir şart koşmamış. Cevabımız Bursa. Rakamları farklı deseydi beş, dört, üç yapardık. Bir rakamı kullanmış oluyoruz. Mantık bu. Tamam. bir, iki, üç, dört rakamları kullanan rakamları birbirinden farklı üç basamak kaç tane doğal sayı yazılır? Bak bunlar temelleri öğrenin. Bunları öğrenin ki ileride sorular, olası soru çözerken faydası olsun. üç basamaklı bir sayı yazacağız. dört rakamımız var ve rakamları farklı olması. O zaman başa dört rakamdan biri gelebilir. Buraya üç rakam gelebilir. Birini kullandık çünkü buraya iki rakam kalmış oldu. Çarparsam cevap kaç yapar yani? yirmi dört yapmış olur. Cevabımız D şıkkı çıkar. Aslında şöyle yapılması lazım. dört rakamdan bir rakam seçiyoruz. dördün birlisi. Evet. üç rakamdan bir rakam da buraya seç. üçün birlisi. Evet. iki rakamdan da bir rakam buraya seçiyor. ikinin birlisi. Normali bunun budur yani mantık olarak. Anlaşıldı mı? Ama böyle de yapılabilir. Yedinci soru. Bak şart koşuyoruz. Demiş ki kümesin elemanları her biri üç basamaklı üç yüzden büyük kaç farklısa. üç yüzden büyük. Bir sayının arkadaşlar açıklıyorum. üç yüzden büyük olması için üç yüzden büyük olması gerekiyor. Bu bilgileri de kimse size vermez. Doğru mu? Yani baş rakamına ilk yüzler basamağına üç gelebilir, dört gelebilir, beş gelebilir, varsa altı gelebilir, varsa yedi gelebilir, varsa sekiz gelebilir. Hepsi gelebilir. Bak burada iki x'te izleyenler şu an geri aldılar. Anlamadılar ki orayı. Gelebilir demek istiyorum orada. iki x'te izleme. Şimdi bak bir, iki, üç. üç basamak demiştim aynen. üç yüzden büyük. O zaman bakın şu üç tane rakamdan bir rakam buraya koyabilirim. Yoksa sayı üç yüzden büyük olmaz. Rakamları farklı dememiş. Soruda farklı yazıyor zaten sayılar farklı olacak. Rakamları farklı dememiş. Dikkatli olun. Buraya üç rakam yazıyoruz. üç rakam buraya. Buraya rakamları farklı dememişti. bir, iki, üç, dört, beş ihtimal devam ediyor. Burada beş ihtimal devam ediyor. Bunları çarparsam cevap kaç yapıyor? yetmiş beş gelmiş. O cevabımız Denizli çıkar. Rakamları farklı demiş olsaydı üç rakamdan birini buraya yazdık. Geriye bu rakamlardan birini kullandığım için dört rakam kaldı. Çarpı dört çarpı üç yapacaktım. Cevabımız o zaman da otuz altı olmuş olacaktı. Devam.
Kümesin elemanları ile her bir üç basamaklı rakamları farklı. Bak rakamları tekrarsız cümlesinin Türkçe meali nedir? Rakamları farklı demek istiyoruz. Tamam. Kaç farklı tek sayı yazılabilir? Bir sayının tek olması için tek olması gerekir. Bak ne notlar, ne notlar var bunun içinde ya. Tek olması lazım. Yani biz bu sayının öncelikle o zaman tek sayı dediği için son basamağını halletmemiz lazım. Yani son basamağı tek olması benim şu an yeterli. beş, yedi, dokuz. O zaman buraya üç rakamdan birini yazacağız. üç ihtimal var, doğru mu? Birini yazdık, kabul edeceğiz. Rakamları farklı demiş ya. Bu tarz sorularda tek sayı, çift sayı, beşe bölünen sayı, ikiye bölünen sayı gibi sorularda önce son rakamı hallediyorsunuz. Son rakamdan sonra mutlaka ilk rakama dönüyorsunuz. Cümlemi tekrar ediyorum bak. Önce son rakamı hallediyorsunuz. Son rakamdan sonra mutlaka baştaki ilk rakama dönüyorsunuz. Bak unutmayın. Döndüm buraya, birini kullandım. Kaç rakam kaldı? dört rakam var. Birini daha kullandım şu anda. Atıyorum. Mesela burada üç rakam kalmış oldu. Çarparsam cevap kaç gelmiş oldu yani? otuz altı gelmiş oldu. sekizinci sorunun cevabı neymiş? Ceyhan'mış diyoruz. Yavaş yavaş elimiz ısınıyor bunlara. Devam. Sıfırlı bir durum. Bir tanesi çözeceğim değil mi bundan abi? Yanlış hatırlamıyorsam. İki tane çözecekmişim. Üç mü? <laughs> Tamam, bir tane çözeceğim. İki tane çözeceğim. Şimdi sıfırın özelliği ne? Sıfır başa gelmez. Sıfır başa gelince sayı basamak değerinden bir tane daha düşük olur. sıfır on iki diye bir sayı yok bizde. sıfır on iki üç basamaklı bir sayı değil yani. iki basamaklı bir sayı. Biz rakamları nasıl sayıyoruz? sıfır, bir, iki, üç, dört. sıfır, dört diye saymayız. Sıfırın başta bir özelliği yok. O basamak sayısına dahil edilen bir şey değil. O yüzden sıfırlı durumlarda baş tarafı düşünürken dikkat edeceksiniz. İlk rakamı düşünürken, tamam mıdır? Sıfır gelmez. Her bir üç basamak rakamları tekrarsız kaç farklı sayı? Tamam yazalım. üç basamaklı sayı yazacağız. Önce baştayız. bir, iki, üç. Normal yedi rakam var ama sıfırı kullanamam şu anda. Başa kullanamam yani. O zaman altı rakam kullanabilirim en başa. Bu altı rakamdan birini kullandık. Örneğin kimi kullanalım? dördü. Rakamları farklı demiş ya. dört yok. Ama artık ortaya geldim. Sıfırı kullanma hakkım doğdu. Sıfır cebime almıştım. Tekrar ortaya çıkardım. Artık benim sıfırı kullanma hakkım var. O zaman burası kaç? Burası da altı bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir rakam daha kullandık. Örneğin iki fark etmez. Geriye beş kalıyor. Çarparsam cevap kaç geldi yani? yüz seksen gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Sıfırı başa kullanamıyoruz. Ama devamında sıfırı kullanma hakkımız doğduğu için problem olmuyor yani. Anlaşıldı mı? Onu ekleme yapıyoruz. Dikkatli olalım. Ezberlemeyelim, anlayalım. Bir tane daha koymuşuz. Rakamları farklı dört basamaklı kaç tane çift sayı? Şimdi bak sıfırlı durumlarda hem rakamları farklı diyorsa hem de çift sayı diyorsa mutlaka soruyu iki durumda çözeceğiz.
Bir sonu sıfır olanlar, bir de sıfır olmayanlar. Ama rakamları farklı demeseydi tek durumda çözebilirdik. Cümlemi tekrar ediyorum. Sıfırın olduğu durumda sayıya çift derse veya beşe bölünme ihtimali de olabilir. Derse rakamları farklı şartı da varsa ikisi bir arada olacak bak. Hem sıfırı kullanacağım bir özel durum olacak sonda çift veya beşe bölünme kuralı. Bir de rakamları farklı derse soruyu iki durumda çözmek zorundayız. Çünkü sona sıfır gelip gelmediği çok önemli. Mesela sonu sıfır olsun. Tamam mı? Sonda sıfır rakamı olsun mesela şöyle. Bir tane sayı yazalım. Sıfırı kullandık. Sayı çift oldu. Buraya geldim. dört pardon dört basamaklı değil mi? Özür dilerim. üçe alıştık ya. dört dedim yanlış. Evet dört basamak. Pardon. bir, iki, üç, dört. Buraya sıfırı kullandım. Yani buraya aslında bir tane rakam kullanmış oldum. Sıfır gitti. Sonra ne yapacaktık? Hep başa döneceğiz. Birler basamağını hallettikten sonra her zaman başa dönmek zorundasınız. Cümlemi unutmayın. Başa döndüm. Ne kaldı şimdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı rakam ihtimalim var. Sonra beş rakam ihtimalim, sonra dört rakam ihtimalim var. Çarparsam burası yüz yirmi yapar. yüz yirmi tane sayı yazdım şu an. Sonu sıfırlı olan çift olarak. Şimdi sonu sıfır olmama ihtimalini göz önüne alıyorum. Son diyorum sıfır olmasın. Peki hocam sıfır olmazsa kim olabilir? Bakalım, sildim şimdi burayı. İhtimaller şunlar. iki olabilir, dört olabilir, altı, sekiz. dört ihtimal var. Bakın burası iki, dört, altı ve sekiz olabilir. dört ihtimalden birini yazdım. Bir tanesini iptal edeceksiniz. dördün birlisi yani. Kim? Mesela dördü yazdık. Sonra başa geldik. Yalnız başa geldiğimiz zaman artık şu anda sıfırı kullanamayız. Geriye kalan tüm rakamları kullanırız ama sıfırı kullanamayız. bir, iki, üç, dört, beş ihtimalim var. beş ihtimalden birini yazdım. Örneğin yedi. Buraya geldiğim zaman artık sıfırı kullanamamıştım. Sıfır sonda yoktu zaten. Sondakini çözmüştüm. Başa da gelemedi ama ikinci basamağa gelebilir. Bir problem olmaz. Artık sıfırı kullanacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir tane daha azaltacağım. dört olmuş. Orada burayı çarpacağım. on altı çarpı yirmi beş. dört yüz mü? iki yüz mü? dört yüz yapar. dört yüz sayı burada var. yüz yirmi burada var. Toplarsanız cevap ne yapar yani? dört yüz artı yüz yirmiden evet beş yüz yirmi gelmiş olur. Cevabımız Denizli çıkar. on üç sorunun cevabı D şıkkıymış. Mantık anlaşıldı mı? Bence güzel bir soru. Yani sıfırlı meselesini anlatmak için güzel bir soru. Mantığı anlatmak lazım. Ya. Bunlar işte on tane daha çözsek fark eden bir şey olmuyor. O yüzden bunu çok da üstünde durup da odaktan uzaklaştırmayalım sizi yani. Tamam mı? on soru çözdük. Şimdi de bir yer açayım ben size. Bir şeyler anlatayım.
Şimdi arkadaşlar bakın. Önemli bir yerdeyiz. Bu yer değişimi olayları var. Tamam mı? Mesela atıyorum. Şimdi on tane kitabınız var. Şimdi siz on tane kitabı bir rafa dizecekseniz ve adam sana kaç farklı şekilde diziliyor diye soru soruyorsa şöyle çözüyorsunuz. Çok zor değil. Kitabın bir tanesini aldınız. on tane ihtimal var. Doğru mudur rafa dizerken? Yani on kitaptan birini aldınız. on ihtimal var yani. Sonra dokuz kitap kaldı. Rafa kitabı koydunuz. Sonra sekiz kitap kaldı. Sonra yedi kitap kaldı. Böyle gitti bu iş. Gidiyor böyle. En son bir kitap kaldı. Yani on faktöriyel olmuş oldu. Yani on tane kitabı siz bu rafa on faktöriyel şeklinde dizebilirsiniz. Bunun da kuralı şu. N tane ürün, nesne, insan, n tane ürün bir düz bir sıraya n faktöriyel şeklinde sıralanıyor. İşte bunun yuvarlak masası falan var. N eksi bir faktöriyel. Çok girmiyorum ben. Çok ÖSYM'nin tarzı olmadı hiç. Yani son yıllara bakıyoruz. Yok, konu anlatırken bazen lazım ama yani burada çok önemli olan kısım burası. Bu n tanesi insan da olabilir mesela. beş insan düz bir banka oturacaklar. beş faktöriyel. beş tane kalem sıralanacak. beş faktöriyel gibi düşüneceksiniz. Burada sayın basın mensubu. Mesela atıyorum şuna dikkat edin. Daha önce bir yerde vermiştim ben bu sayısal mantıkta. Atıyorum sayı dört bin yedi yüz altmış sekiz. Mesela dört bin yedi yüz altmış sekiz sayısının rakamları yer değiştirerek kaç farklı dört basamaklı sayı yazılı soru sordu ya mesela. Cevap dört faktöriyel olur. Hatırlayın. Mesela üç basamaklı bir sayı üç faktöriyel. Yer değişmesi farklı rakamlar. Bu, bu da mantığı da buradan geliyor zaten bak. dört, üç, iki, bir. dört faktöriyel oradan geliyor yani. Anlaşıldı mı? Dikkatli olalım. Şimdi bu tarz sorularda yalnız bazen kitap bağlıyoruz. Mesela diyor ki işte beş diyor matematik kitabı var. dört fizik kitabı var. İşte yedi de kimya kitabı var. Sallıyorum. İşte bunlar bir rafa kaç farklı şekilde dizilir diye soru sordu. Hiçbir şart koşmadı. beş, dokuz, on altı. on altı faktöriyel arkadaşlar. Şu. Ama dedi ki mesela matematik kitapları yan yana olsun diye baş şey koş, şart koştu. Matematik kitapları yan yana olacak. O zaman diyorsun ki ben bunları bağlıyorum, bir kolye koyuyorum, bir kitap gibi düşünüyorum. dört kitap burada var, yedi burada, on bir, bir de burada var on iki. Elimizde şu anda on iki tane kitap var. O zaman on iki kitap kendi arasında on iki faktör şeklinde yer değişir. Ama kolye koyduğunuz, o birbirine bağladığınız beş matematik kitap da kendi içinde yer değişebilir mi? Değişebilir. Bilemiyorsunuz ki, onların bir sırası yok ki. O zaman çarpı beş faktöriyel diyorsunuz. Yani bağladığınız her şey yan yana olmasını istediğiniz her kitap kendi içinde yer değişme ihtimali var. Burada size şu sorulabilir ekstradan. Şimdi bunu burada anlayın ki arkadaşlar insan gibi soruyor. Mesela Ahmet'le Burcu'nun yan yana olma olasılığı soruyor sana. Bunu burada anlayacaksın. Ahmet'le Burcu kitap gibi düşüneceksin orada. Her kitap bir insan. Her insan bir kitap mıydı o? Her kitap bir insan, her lisan bir kitap. Neyse. Benim çok bilgim yok bu konuda. Çok bunları konuşmasam iyi.
Dedi ki mesela her branşın kitabı bir arada olmak üzere dedi. Bak her branşın kitabı bir arada olsun. Mesela beş matematik, evet, dört fizik, yedi kimya. Cümlemi tekrar ediyorum. Her branşın kitabı bir arada olacak. O zaman bakın bunu bağlıyorum bir kitap. Bunu bağlıyorum bir kitap. Bunu bağlıyorum bir kitap. Toplamda o zaman bir, bir, üç koli var. üç koli üç faktöriyel şeklinde yer değişti. Doğru mu? üç kitabımız var. üç kitap üç faktöriyel şeklinde yer değişti. Sonra biz şimdi bu beş matematik kitabını bağlamıştık ya. O bağladığımız beş matematik kitabı da kendi içinde yer değişti mi? Değişti. Bak çarpı beş faktöriyel. Biz dört fiziği bağlamıştık ya. O bağladığımız dört fizik kendi içinde yer değişti mi? Değişti. dört faktöriyel. Biz yedi kimyayı bağlamıştık ya. O bağladığımız yedi kimya kendi içinde yer değişti mi? Değişti. yedi faktöriyel de burada var. Bunların sonuçlarını istemez zaten. Çok büyük çıkar. İşin özü ve mantığı budur. Bunu iyi anlayın, insanlarda uygulayacağız. Tamam mıdır? Geldik. Heh. Birbirinden farklı iki fizik, üç kimya, dört matematik kitabı kitapların rafında kaç şekilde yerleştirilir? Yani hiçbir şart yok. Toplam kaç kitabımız var diye bakacaksınız. dokuz kitabımız var. dokuz kitabımız bir rafa nasıl yerleştirildi diye soru sorarsanız da cevap dokuz faktöriyel. dokuz faktöriyelin cevabını da bilmiyoruz tabii ki. Cevabımız Ceyhan çıkıyor. Sonucunu bilmiyoruz. Mantığı anladık. Devam. üç fizik, dört kimya, beş matematik kitabı. Fizik kitapları bir arada. Bak şartı gördün mü? Ne diyor? Fizik kitapları bir arada olacak diyor. O zaman bakın şöyle yapacağız. üç fizik var. Doğru mudur? Ne var? dört kimyamız var. beş de matımız var. Biz fiziklerin bir arada olmasını istiyorsak bunları bağlıyoruz. Bir kitap gibi düşünüyoruz. Bir kitap burada var şu anda. dört burada beş. beş de burada on. on kitap kendi içerisinde şu anda on faktöriyel şeklinde yer değişebilir. Tekrar edeyim bak, fizik kitaplarını bağladım. Fiziğin yanında dört kimya, beş matematik kitabı var. dokuz. Bir de bir koli orada var on. on kitap on. Bu kalın kitap gibi düşünün burayı. on faktöriyel. Çarpı diyorum. Çarpı. Fizik kitapları kendi içinde yer değişemez mi? Değişebilir. Değişebilir. Çarpı üç faktöriyel yapıyorum. Bunun da sonucunu bulamam tabii ki yani. Cevap ne geldi yani? Adana gelmiş oldu. Temel mantığı umarım anlamışsınızdır. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi buralarda çok vakit kaybedersek esas yeri unuturuz. Buraların temellerini öğreneceğiz. Bu öğrendiğim bilgiyi mesela gidip olasılıkta kullanacağım ileride. Mesela bu soru fizik kitapları bir arada olmak şartıyla kaç değişik şekilde yerleşti diye sordu ya. Olasılıkta ne olacak biliyor musunuz? Fizik kitaplarının bir arada olma olasılığı kaçtır diyecek. Yine bunu yapacağız. Sadece on faktöriyel çarpı üç faktöriyel yapacağız. Bunun paydasına toplam kaç kitabı? on iki. on iki faktöriyel tüm durumu yazacağız. Bu da bizim olasılığımız olacak. Ona da yavaş yavaş giriyoruz. Anlatacağım. Burada kaldık bu video değil mi? Yani telefon çalıyor. <laughs> Bu videomuzda burada kalmış olduk. Şimdi bir videomuz daha var permütasyon. Onu da bitireceğiz. Bir yirmi yirmi bir soru çözeceğim. Sonra kombinasyona geçeceğim. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi. Bence bunu video video gidelim. Durdurun. Bunları çözün. Sonra yanıma gelin. Evde yalnız kalmayın. Benimle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.